Gençlik selam. YouTube'un bir kendine gelmesini bekliyorum. Bir açılsın, ses gelsin. Ses geldikten sonra e, devam edeceğiz. Devam edeceğiz. YouTube'dan haber bekliyorum. Haber bekliyorum. Canlı yayın devreye girdi mi? Haber bekliyorum. Evet. Evet, tamam. Ses geliyor. Sıkıntı yoktur. Evet. Network Marketing değiliz biz. Ee, biz bambaşka bir şeyiz. Ee, iyi de arkadaş. Peki neyiz o zaman yani? Şimdi e, bir gün birine, birisine network marketing yaptığınızı söylüyorsunuz. Doğrudan satış, network marketing adına ne derseniz deyin arkadaşlar. Yani çok sayıda ismi var. Ee, herkes kendine göre ismi bambaşka isimlere, isim gruplarına falan e, bir şekilde e, dönüştürüyor. Ee, ama biz bu videoda network marketing diyelim, çıkalım işin içinden. Ha bu arada şeyi soruyorlar bana. Ee, ya Yavuz Hocam son zamanlarda network marketing pek kullanmıyorsunuz. Doğrudan satış kullanıyorsunuz. Neden kullanıyorum? Bu şeyden e, bir iki ay önce e, Doğrudan Satış Türkiye Doğrudan Satış Derneği'nin bir e, programı vardı orada. Ya dedim ben neden hep network marketing kullanıyorum? Doğrudan satış kullanayım da bir uyumluluk e, yakalamış oluruz. Sonuçta Doğrudan Satış Derneği var. Yani Network Marketing Derneği diye bir şey yok. Doğrudan Satış Derneği var. E, o dernekle uyumlu bir şekilde e, yürümüş olurum diye öyle lügatımı biraz daha doğru, biraz daha değil, bayağı bir doğrudan satışa doğru yönlendirdim. Şimdi bu videoda özellikle network marketing e, kelimelerini kullanacağım. E, şimdi birisine diyorsunuz ki ne iş yapıyorsun? Network marketing yapıyorum. Bir adım geri çekiliyor. Ondan sonra diyor ki aa işte o iş mi ya bu şey tarzı falan böyle X, Y, Z bilmem ne firmaları falan. Abi o işler bana göre değil, sağ ol. İşte sonra başka biri geliyor işte efendim e, şey e, ama o daha yaratıcı. Yani e, sizinle e, sizinle aynı iş yapıyor ama network marketing kelimesinden kaçınmak için e, e, taklalar atıyor. Yani biz network marketing değiliz Yavuz Hocam. Yani daha farklı bir sistemiz. E, Yavuz Hocam e, biz daha çok e, network marketingten daha ziyade biz bir topluluk oluşturuyoruz Yavuz Hocam. E, ya da işte işte bu iş bir ticaret ağı aslında, network marketing değil. Ya da işte biz franchise mantığında çalışıyoruz Yavuz Hocam. Ya işte bu tamamen yeni nesil bir iş modeli Yavuz Hocam. Yani network marketing değiliz biz. E, şimdi isim değişince, ismi değiştirince işin doğası değişiyor mu?
Düşünün, bir lokantaya giriyorsunuz, bir restorana giriyorsunuz ve menüde şöyle yazıyor. Lahmacun değil, Türk pizzası. İşte çiğ köfte değil, vegan işte protein e, topları. Efendim işte döner değil, işte dikey ızgara lezzeti tarzında. Şimdi ismi değiştirince içinde et, soğan, baharat olan şey hala lahmacun değil mi? Aynı mantıkla network marketing yapıp ama biz e, network marketing değiliz, biz o işi yapmıyoruz diyen arkadaşlar. Gerçekten mi? Yani e, böyle koca koca liderler, efendim sistem kurmuşsunuz, ekip yönetiyorsunuz, ürün satıyorsunuz, insanları eğitiyorsunuz ama network marketing değiliz diyorsunuz. O zaman soruyorum. Biz neyiz yani? Neyiz? Gelin bir şey yapalım. Bir anket sorusu e, düzenledim. Size sorayım bakayım. Cevap, doğru cevabı bulabilecek misiniz? A. Paralel evren ticareti yapıyoruz. B. E, aile boyu franchise sistemi yapıyoruz. C. Yeni nesil kapsül ekonomi modelini benimsemiş durumdayız. Onu yapıyoruz. D şıkkı network marketing. Hangisi arkadaşlar? Şimdi D şıkkını işaretlediyseniz eğer tebrik ediyorum sizi. Kendinize ve sektöre dürüst olduğunuz için size on üzerinden on puan veriyorum arkadaşlar. Dürüst olalım. Yani asıl problem network marketing kelimesinde değil. İnsanların sektörü yanlış tanımasında ve veya sektörün insanlara yanlış tanıtılmasında. Çünkü yıllarca yanlış yapılan işler, sahte vaatler, çalışmadan zengin olacaksın diyen kazanç tabloları yüzünden insanlar korkmuş, tırsmış. O yüzden de networkçüler kendilerini anlatmak yerine ama biz farklıyız diyerek kavramın etrafında dolaşmaya çalış, e, dolaşmaya çalışıyor. O zaman size kötü bir haberim var. İşinizin ismini değiştirmek işinizi değiştirmez. Network marketingi sistem diyerek pazarlamak, franchise gibi diyerek geçiştirmek, biz topluluk oluşturuyoruz diyerek üstünü örtmek, bunların hepsi şunu söylemekten kaçmak için aslında. Evet, ben network marketing yapıyorum ve bunda yanlış bir şey yok. Toparlayacak olursam arkadaşlar, lütfen şu eziklik psikolojisinden çıkalım.
Network Marketing dünyanın en büyük şirketleri tarafından dahi kullanılan, yasal ya da kullanılmaya başlanan, her geçen günde sayıları artan, e, bu şirketlerin sayısı artıyor, yasal bir iş modelidir. İşini düzgün yapan herkes, her şirket, doğru anlatan herkes bu sektörden kazanç sağlar. Eğer biz işimizi saklamaya çalışırsak, biz bile inanmıyorsak nasıl insanları bu işe inandıracağız ki? Yani Network Marketing ismini değiştirerek büyük bir keşif yapmıyoruz. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Amerika zaten keşfedilmiş. Son olarak şunu da söyleyeyim, toparlayalım ondan sonra. Ben network marketing yapıyorum ve bu işten, bu işi yaptığımdan dolayı da gurur duyuyorum. İşte bunu söyleyebiliyorsanız gerçekten işinize sahip çıkıyorsunuz. Yaptığınız işe sahip çıkıyorsunuz demektir. Benim size teklifim şu: çıkalım göğsümüzü e, ondan sonra gere gere bol bol yeni nesil kapsül ticaret ağı falan demeden ya da benzer şeyler demeden işimizi anlatmaya, babalar gibi işimizi anlatmaya devam edelim. Umarım bu video, e, bu video sizler için yardımcı olmuştur. E, sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir sorunuz varsa buyurun yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Belki o konuyla da ilgili bir şey yaparız. O konuyla ile ilgili de ayrı bir video e, çekeriz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.